Şu an e, yaza göre e, fiyatlar hem e, çıktı e, hem de alım gücü düştü. E, o yüzden bizim de işlerimiz biraz durgunlaştı yaza göre. Fiyatlar şu an e, biber, patlıcan e, kısımları on beş lira. Soğan e, patatesi geçmiş durumda, on iki buçuk lira şu an soğanın fiyatı. Yani fakirin bir yiyeceği soğan vardı, o da çıktı. Çıkmış durumda. Patatesi geçmiş durumda yani. Meyvelerden e, mandalina e, on iki buçuk lira civarında. Yani bir aile iki kilo mandalina al-, alacağım derken der, derse yirmi beş liraya gözden çıkarması gerekiyor, gerekiyor. Genel olarak bir fiyat artışı var. Hava şartları ve de e, mazotun fiyatı e, fiyatları artırdı.
Küçük para yok.